Uzunca bir aradan sonra herkese yeniden merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün tam da çilek mevsimi iken yumuşacık çilekli bir muffin yapacağız. Öncelikle oda sıcaklığındaki tereyağımızı karıştırma kabımıza alalım ve üzerine bir su bardağı toz şekerimizi döküp çırpmaya başlayalım. İyice çırptıktan sonra içerisine yarım su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ, bir su bardağı yoğurt ve bir tane de yumurtayı ekleyip tekrar çırpalım. Çırptıktan sonra bir paket vanilin, iki su bardağı un, bir tatlı kaşığı kabartma tozu ve bir tatlı kaşığı karbonatı ekleyip son kez çırpalım. Bir kase kadar küçük küçük doğradığımız çileklerimizi bir kaşık un ile unlayalım. Ve kek harcımıza döküp karıştıralım. Evet, kek harcımız hazır. Kek harcımızı kaşık yardımıyla muffin kalıbımıza paylaştıralım. Üzerlerine biraz esmer şeker serpiştirip önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında yaklaşık on beş yirmi dakika kadar kontrollü pişirelim. Evet, muffinlerimiz hazır. Gerçekten yumuşacık, içi hafif nemli, dışı kıtır, özellikle de çocukların bayılacağı mis gibi bir kek oldu. İsterseniz soğuduktan sonra da buzluğa atabilir, daha sonra çıkarıp ısıtıp yiyebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim.